Allah buna pislik diyor. Bak sen necaset satıyorsun. Burada peynir de var, ekmek de var, zeytin de var ama hepsi necaset oluyor. Senin bütün kazancın necasettir. Bir kazan sütün içine bir damla içki dökerseniz o süt leş olur, tamamen necis olur. Sen şuraya şişeyi soktun mu bu dükkanın 100 numaraya döndü dedim adama. Biliyorsunuz bir Müslüman içki satılan dükkana ve lokantaya başka hiçbir çare bulamadığı zaman, eğer oraya girmese acından öleceği zaman girebilir. Başka hiçbir zaman gidemez. Ve mecbur kalıp da içki satılan bir dükkana ve lokantaya girerken de sol ayağınla gireceksin, sağ ayağınla değil, tuvalete girer gibi sol ayakla gireceksin. Ve içeriye girerken o haramları satan, haramlarla meşgul olan adama Esselamu aleyküm diye selam vermeyeceksin. İçki satan adam o içkiyi bırakmadıkça, o satışı kesmedikçe, o haramdan kurtulmadıkça, o dükkanın içinden ya kendisi çıkmadıkça yahut içkileri kaldırmadıkça sen içeri girerken Esselamu aleyküm dersen cehenneme vallahi gidersin. Necaset yahu, haram be kardeşim. İslam'ın hükmü budur. Ya buna Müslümanlık olur mu? Nüfus kağıdında Müslüman yazıyormuş. Ne kıymeti var, kim yazdı? İsmi de Ahmet Mehmet'miş, ne kıymeti var? Senin kalbinde Allah'a iman olmadıkça, elin, ayağın, gözün, kulağın oruç tutup Allah'a teslim olmadıkça, bir ağacın kökü gibi Allah demedikçe ben sana Müslüman demem.